DİSK'in "Artık yeter, geçinemiyoruz, gelirde, vergide, ülkede adalet" şiarıyla düzenlediği eylemler devam ediyor. 13 Eylül'de Mersin'de Özgecan Aslan Meydanı'nda bölge mitingi düzenlendi. İşçiler katlanılamaz hale gelen geçim sıkıntısına ve artan vergi yüküne tepkilerini koymak için bir araya geldiler.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Eyleme DİSK'e bağlı sendikalarda örgütlü Mersin'den, Adana'dan, Ereğli'den işçiler, İskenderun'da mücadelelerini sürdüren Befesa grevcileri ve emekten yana kurum ve partiler katıldı.
Gelirde adalet, vergide adalet.
Enflasyon dizginlenemeyen biçimde yükselmeye devam ediyor. İşçilerin reel ücretleri eriyip alım gücü düşüyor. Eyleme katılan işçiler bu duruma tepkilerini dile getirdiler ve artık yeter dediler.
Artık yeter, geçinemiyoruz. Artık yeter, geçinemiyoruz.
Emekçilerin sırtına bindirilen vergiler her geçen gün katlanıyor. Oysa patronlar için vergi muafiyetleriyle, teşviklerle neredeyse vergi ödemedikleri bir düzen oluşturulmuş durumda.
Bir işveren, holding, işte çete dedikleri grupların bir asgari ücretliden gelir düzeyine göre daha az vergi verdiğini biliyoruz. Hatta az vergi vermesini boş ver. Vergi borçlarının silindiğini, sıfır kredilerle kredi verildiğini gördüğümüz bir yerde kredi borcunu, kredi kartını ödeyemeyen bir işçinin evine haciz edildiğini de görüyoruz.
Mersin'de toplanan işçiler bu adaletsizliğe karşı durduklarını haykırdılar.
Gelirde hiçbir şekilde adalet yok, vergide hiçbir şekilde adalet yok.
İşçi sınıfı olarak hep birlikte bir noktada buluşmamız gerekiyor.
İşçi sınıfının mücadele örgütü UİD-DER'de sermayenin ve iktidarın saldırılarına birlikte karşı duralım pankartıyla mitingde yerini aldı.
Uluslararası İşçi Dayanışması Örgütümüz UİD-DER bundan dolayı sermayenin ve iktidarın saldırılarına karşı birlikte mücadele edelim diyor. Doğru diyor. Bu kampanyayı büyütmek lazım. Kapitalizme karşı mücadelenin başka bir çıkış yolu yok.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber.